Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım bilgi kilo vermek için kanıtlanmış yirmi beş ipucu. Zayıflama ve kilo verme endüstrisi birçok mitlerle doludur. Bunlardan kimisi kanıtlanmış, kimisi ise soru işaretleriyle doludur. Herhangi bir kanıtı bile olmasa birçok yöntemlerden bahsedilir. Çok faydalı oldukları söylenir. Bunun yanında yıllar boyunca bilim adamları etkili olduğu düşünülen birkaç strateji tespit etmişlerdir. Birincisi, özellikle yemeklerden önce su içmek. Su içmenin kilo vermeye yardımcı olabileceği iddia edilir ve bu bir gerçek doğrudur. Su içmek metabolizmanın çalışmasını bir ila bir buçuk saatlik bir süre içinde yüzde yirmi dört ila otuz oranında hızlandırır ve birkaç kalori yakmanıza yardımcı olur. Bir çalışma yemeklerden yarım saat kadar önce yarım litre su içmenin diyet yapanların daha az kalori almasına ve yüzde kırk dört daha fazla kilo vermesine yardımcı olduğunu göstermiştir. İkinci olarak kahvaltıda yumurta yemek. Kahvaltıda bir tüm yumurta yemek birçok yararın yanında kilo vermenize de yardımcı olacaktır. Çalışmalar tahıl bazlı kahvaltı yerine yumurta bazlı kahvaltının sonraki otuz altı saat boyunca daha az kalori almanıza ve daha fazla ve daha fazla vücut yağı kaybetmenize yardımcı olacağını göstermiştir. Herhangi bir sebepten dolayı yumurta yiyemezseniz herhangi bir sağlık proteini kaynağı ile telafi yapabilirsiniz. Üçüncü olarak kahve içmek. Kaliteli bir kahve antioksidanlarla yüklüdür ve sağlık için birçok yarara sahip olabilir. Çalışmalar kahve içindeki kafeinin metabolizmayı yüzde üç ila on bir oranında hızlandırdığını ve yüzde on ve yirmi dokuza kadar yağ yakımını arttırabildiğini göstermektedir. Şeker ya da diğer yüksek kalorili maddeler eklemeyin. Bu kahveden elde ettiğiniz tüm faydaları tamamen ortadan kaldıracaktır. Dördüncü olarak yeşil çay için. Kahve gibi yeşil çayın da birçok yararı vardır. Yeşil çay içinde küçük miktarlarda kafein vardır. Aynı zamanda kateşin adı verilen güçlü antioksidanlar ile yüklüdür. Bunların da yağ yakımını arttırmak için kafeinle birlikte çalıştığı düşünülmektedir. Yeşil çay için zayıflama için yardımcı olabileceğini gösteren birçok çalışma vardır.
Beşinci olarak Hindistan cevizi yağı kullanmak. Hindistan cevizi yağı çok sağlıklıdır. Hindistan cevizi yağı diğer yağlardan farklı metabolizmaya olan orta zincirli trigliserit olarak adlandırılan özel yağlar bakımından zengindir. Bu yağların metabolizmayı günde yüz yirmi kalori alımı kadar hızlandırdığı ve ayrıca iştahının azaltarak günde iki yüz elli altı kalori daha az alımı desteklediği tespit edilmiştir. Bunun yediğiniz gıdaların üzerinde Hindistan cevizi yağı eklenmesiyle ilgili olmadığını, halen pişirme için kullandığınız yağların bir kısmını Hindistan cevizi yağıyla değiştirmeniz gerektiğini ile ilgili olduğunu sakın unutmayın. Glukomannan takviyesi alın. Alıştırmalara göre glukoman adı verilen bir lifin kilo kaybına neden olabileceğini tespit edilmiştir. Bu suyu emen, tok hissetmenizi sağlayan ve böylece daha az kalori almanıza yardımcı olan bir lif türüdür. Çalışmalar glukomannan takviyesi kullananların diğerleri oranla biraz daha fazla kilo verdiğini göstermiştir. Yedinci olarak şeker yüklemesi yapılmış gıdalardan uzak durun. Yapılan araştırmalar şeker tüketiminin obezite, kalp hastalığı ve tip iki diyabet benzeri hastalıkların riskleriyle ilişkili olduğunu göstermiştir. Zayıflamaya vermeye karar verdiyseniz şeker yüklemesi yapılmış gıdalardan olabildiğince uzak durmalısınız.